Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Mo oynuyoruz. Kötü tavşan Mo. Tavşan mutluymuş. Evet, sonra. Evet, çocuklar detention'a gitmiş, biri ağlıyor. Aa, niye kapıyı kilit attın şimdi? Arkadaşlar oyunu daha önce oynadım ama hiç bitiremedim ya. Çocukları kovalıyor. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Burada anneleri hiç göstermemiş. Anneler hiç üzülmüyor mu? Arkadaşlar ben bu oyunu hiç bitirebilmiş değilim. Bakın çantama hiç bitiremedim. Yani ben bir yerde ölüyorum. İyi değilim çünkü oyunda. Arkadaşlar kaç kere bitirince sarı, kahverengi gibi çantalar alabiliyoruz? Ben anlamadım. Evet, beklediğimiz gibi. Ben buraları daha önce de gördüm. Arkadaşlar kaç gündür video çekmiyorsun diyorlar bana. Okuldaki arkadaşlarım. Tabii bir tane arkadaşım diyor, arkadaşlarım dedim ya. Ben de video çekiyorum, haklısınız bu arada. 600 aboneye çok yaklaştık arkadaşlar. 600 aboneye yaklaşmamız ne demek? 1000 aboneye de çok yaklaşmamız demek. Arkadaşlar lütfen 1000 abone olalım. Yani 1000 abone olursak 5000'e yakınlaşır. Ben size adım adım anlatayım. 600 olursak 1000'e yaklaşırız. 1000 olursak 5000'e yaklaşırız. Arkadaşlar Allah'ını seveyim, bir 5000 abone olun. Ben bir kreatör olayım. Eğer oyuna yani normal kişilerle takaslaşma diye bir şey gelirse ben bir 10 tane petimi vereceğim size ya. Yeter ki abone olun. <laughs> Ay, delireceğim. Neyse. Delirdim zaten. Ben nereye delirdim? Arkadaşlar ben boş boş duracağım. Hiç uğraşmayacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Yok, bunda ünlem var. Bundan mor çıkacak. Arkadaşlar ben hiç kendimi yormuyorum. Söylüyorum. Ya arkadaşlar yardım edin. Benim tipim değişti. Oyunlara girince benim kafamı inceltiyorlar. Boyumu küçültüyorlar. Yüzüm değişiyor. Yardım edin. Nasıl düzelteceğim ben bunu? İki tane kaldı. Oğlum.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir tane çekicim, bir tane, üç tane, kaç tane peynirim var? Bir tane peynirim, iki tane muzum, bir tane tavuğum, iki tane elmam, iki tane de kahvem var. Blue'yu da bulduk. Son bir tane. Mor gitti mi? Hala gitmiyor. Heh, tamam kapatıyorum. Oo, Red'i de bulduk. Hadi gidelim. Oh, hadi yürüyelim. La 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 la. Arkadaşlar biz okulda neden işimiz olmayan şeyleri burnumuzu sokup da düşüp de gidip de ondan sonra Mo bizi kovalasın diye uğraşıyoruz. Normal kutu kutu pense elmamı yense oynasak bizimkiler hep dans ediyor. Bari burada oynayalım. Neden biz başımızı derde sokmaya niyetliyiz ben anlamadım bunu. Bakalım Mo bugün bize ne yapacak? Şşt. Sence ne yapacak? Ne yapacak sence? Ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? Aa! Uçtum ben buradan. Sence ne yapacak? Oh my god, kız uçuyor. Bismillah, tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar kız uçuyor. Ben birkaç para daha kazanıp cime gitmeyi düşünüyorum. Hemen Computers'tan para kazanalım. Birazcık canım gidecek ama zaten gördüğünüz üzere çok canım var. Blue, red, yellow. Blue, red, yellow. Ben aklımda green, red, red, blue, green. Green, red, red, blue, green. Green, red, red, blue, green. Red, green, yellow, blue, blue, yellow. Red, green, yellow, blue, blue, yellow. Red, green, blue, blue. Ay. Neyse. Canımızdan azıcık kaybettim ama buradan hemen 2 dakikada alıyoruz. Ben hemen cime gideceğim arkadaşlar. Jimnastik, cim diyorum.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımın arasında Roblox oynayan varsa benim adım Asiye 3465. Yani bana bu videoyu izleyen arkadaşlarımız da istek atabilir. Okulda arkadaşlarım da istek atabilir. Arkadaşlar istek atabilirsiniz. Birlikte oynarız. Sizinle birlikte video çekeriz. Sizinle birlikte hobi yaparız. Her şeyi yaparız. Evet. Evet. Hemen kalkalım yerimizden. Aa, ben niye muzumu elime aldım? Bilgisayardan oynamak birazcık zor arkadaşlar. Ben şimdi cime giriyorum. Merhaba Cimci Usta. Buradan hiçbir şey çıkmıyor ama ben yine adıma bakıyorum. Ben hemen can kazanayım. Şu canımı fulleyeyim ben ya. Ya kaldım ben. Amca bu kadarcık mı? Oo, 20 liramı boşa verdim. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Canım daha yeni fullledim, olmaz. Arkadaşlar ne olacağını biliyorum. Sporcular gelecek. Hayır. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar Kral Şakir. Ya ya ya. Arkadaşlar en çok öldüğüm yer burası. En çok öldüğüm yer burası. Hey. Burada siz çeviremiyorsunuz normalde. Ben de pek İngilizce bilmiyorum ama ne dediklerini biliyorum. Diyorlar hani bu dolaplar onları biz karıştırıyoruz ya. Onlar da diyorlar ki hey niye dolaplarımızı karıştırıyorsunuz? Eşyalarımızı alıyorsunuz. Onları geri verin. Onları sizden geri alacağız. Ve bunun cezası olarak dövüleceksiniz. Arkadaşlar burada çok can kaybediyorum ben. Sana al sana al sana. Hayır hayır. Al sana al sana al sana. Al sana. Ay. Arkadaşlar bilgisayardan Al sana, al sana, al sana. Çok kötü kokuyorsun. Koklusun kafeteryaya. Tabii kaçarsın öyle kendine. Okulda arkadaşlarımla kavga etmeyin. Kardeşim bir ileri bir geri gidilerek bir şey yapılmıyor. Ay oğlum ay. Adam nasıl zıplıyor? Adam bug'a girdi arkadaşlar. Adam bug'a soktu. Ana. Bana dönme. Bana dönme. Canım azaldı. Ben peynirini yiyeceğim. Ya inat mısın sen? Ay. Bir saniye durmak gerçekten zor. Normal lobilerde bile bu zor ya. Canım gidiyor arkadaşlar. Ya siz niye köşeye saklandınız? Gidin azıcık da siz savaşın. Sizi sevmiyorum, tamam mı? Eşyalarını almaya devam edeceğim senin. Dolabına eşya koyduğunu gördüğüm anda alacağım. <laughs> Sevmekten lütfen sınav olsun. Ben gerçekten sınavları çok severim. Ama ben en çok matematik sınavını severim. Matematik. Ben en çok matematik sınavını severim arkadaşlar. Bana eğlenceli geliyorlar. Ama ortaokulda o kadar da eğlenceli olmayabilirler. Hadi hocam, hadi bana beyin verin. Hocam sınav mı? Yerimden kalkmıyorum. Lütfen sınav. Hocam. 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 Lütfen. Lütfen. Hocam beyin vermeyin bana. Ben beyin istemiyorum. Ben sınav istiyorum. Hocam ben beyin istemiyorum. Aslında beyin de olsun. Beynim güzelmiş ama. Bir tane kalp yapar mıyız? Hocam hadi sınav. Küstüm size, tamam mı? Puuu, rezil. Kahve yerdim ben. Arkadaşlar videoyu 14'te sonlandıracağım, haberiniz olsun. Evet, hemen Detention'a gidelim. Detention. Detention. Ay Detention. Detention. <laughs> Detention harika oldu bence. Detention.
Arkadaşlar. Akşam oldu. Anam nasıl izin veriyor benim ya? Sence nasıl izin veriyor annelerimiz bu saate kadar kalmamızı? Saat 10 oldu lan. Hadi camı kıralım. Cam kıralım. Başımızı derde sokalım. Ya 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 ha ha. Ha ha ha. Hu, ha ha. Hemen ben bir canımı sileyim. Yeah. Oynadıkça beynim gelişiyor. Nasıl iş? Keşke tablet oynadıkça beynimiz gelişse. Tamam, bunda bitti. Salıncağa gidiyorum ben. Köpüş çok tatlı ama o köpüşe yaklaşmayın, sevmeye de çalışmayın. Tırmalıyor arkadaşlar. Tırmanınca beyin kaybediyorsunuz. Bir köpek beni ya da bir köpek veya kedi beni tırmalayınca ben neden beynimi kaybediyorum acaba? Ben kaydırağa gidiyorum, o çok can veriyor. Arkadaşlar ben bu oyun parkı yerini çok sevdim ya. Hadi. Hoppacık. Ben eskiden böyle çıkıp kayardım ama artık annem artık izin vermiyor. Tamam, kaydırak da bitti. Ya şu canımı bir fullleyemedim ya. Oley! Hedefime ulaştım, canım fullendi. Ama çok eğlenceli. Ben kaymaya devam edeceğim. Hadi. Kay bakalım. Aa, niye geldin ya? Arkadaşlar bu arada buradan kaçtıktan sonra videoyu sonlandırıyoruz. Merhaba öğrenciler. Benden kaçmayı başardınız. Ama şimdi kurtulamayacaksınız. Yani göremeyeceksiniz. Kafanızdan atıyorum arkadaşlar. Mor konuşuyorum. Hadi bir oyun oynayalım. Eğer sizi yakalarsam benim olursunuz. Yakalayamazsam onların yeriz. Yanlış yere gidiyorum yine. Olmak çok zor. Kayıyorum. Allah kahretsin. Kahretsin. Çok korkuyorum arkadaşlar. 15 olacak ya diye de korkuyorum. Ya yakalandım. Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.